Herkese merhabalar. Bugün Diriliş Neslinin Âmentüsü kitabının üçüncü bölümüyle devam ediyorum. Şöyle bir cümle: İnkar tutsaklık, inanç özgürlüktür diyor Sezai Karakoç. İnkar tutsaklık kısmını araştırdığımda ve incelediğimde inkar kişinin çaresizlik ve güçsüzlük hissettiğinde başvurduğu bir savunma mekanizmasıdır. Aynı zamanda Freud da diyor ki, yani bunun aynısını söylüyor zaten. İşte kişinin belli bir zorlukla, rahatsız edici gerçeklerle karşı karşıya kaldığında kendisini psikolojik olarak bir savunma içerisine sokar ve bu inkar, reddetmek diyebiliriz diyor. Şimdi inkar kelimesiyle tutsaklık kelimesinin yan yana gelmesi çok manidar. Çünkü herhangi bir düşünceyi, herhangi bir inanç biçimini en ufak inkar nerede başlıyor? Ruhta başlıyor. Ruhun içerisinde başlayan bir inkar kişinin aynı zamanda tutsaklığına dönüşüyor. Bu tutsaklık zaman içerisinde güvenmeme, özgüveni yıkma gibi durumlarla da kişiyi karşı karşıya bırakıyor. Bu sebeple Sezai Karakoç inkarı tutsaklıkla özdeşleştirmiş. Aslında kişi her neyi inkar ediyorsa o onun tutsaklığına düşmüştür diyor. İnanç özgürlüktür kısmına geldiğimizde inancın dört tane cümleyle açıklamış sözlükler. Bir düşünceye gönülden bağlı olma durumu, birine duyulan güven, inanma duygusu, aynı zamanda görüş, öğreti, bir dine inanma. Biz bunu şöyle değerlendirebiliriz. Bir, yaratıcıya inanma durumu. İki, şahıslara inanma durumu. Şimdi şahısa inanma durumu evet bir yere kadar özgür kılabilir insana. Ancak hepimizin hayatında inişler çıkışlar vardır. Şahısların hataları vardır. Bu hatayla karşı karşıya kaldığımızda yine biz tutsak olmuş olacağız ve inancımızı, ona güvenimizi kaybetmiş olacağız. Sallantı içerisine gireceğiz ve bu bizim özgürlüğümüzü tutsaklığa dönüştürmüş olacak. O sebeple şahıslara inanmak yerine daha üst bir mertebeye, yani bir mutlak güce inanmanın insan için daha büyük bir özgürlük olacağını ifade ediyor Sezai Karakoç. Bu sebeple inancı burada yaratıcıya ve bir dine inanma hususunda ele alıyor. Yani burada kitabın başında dediğimiz gibi amentü, İslam'la bağdaştırıyor. Aynı zamanda diyor ki Sezai Karakoç, diriliş eri bir alpinisttir. Yani yukarıya doğru bir dağa tırmanan dağcıyı düşünelim.
Zirveye çıktıkça burada bulunan güneşin ışığını, oksijen miktarını artacağından dolayı o tam anlamıyla görecektir hakikati, doğruyu diyor. Ancak şöyle düşünelim, bir tepeden mi manzarayı daha iyi izlersiniz yoksa bir dağın eteğinden mi? Tam olarak böyle söylüyor. Kitabın devamında estetik ona ilişkin oldukça estetiktir. Şiir ruh pencerelerini Allah'a açtıkça şiirdir. Yoksa bal mumundan peteklerdir, bal değildir diyor. Aslında söylemek istenen şu, biz şiir yazarken iç itilimimizin, duygularımızın bir konumu vardır. Bu konumun çerçevesi neresiyse oradan haberler veririz cümlelerimizle, kelimelerimizle. Bu kelimeler aslında baktığımız pencerede gördüğümüz görüntüleri anlatır. Yani buradan bir çiçeği düşünelim. Çiçek görüyorsak çiçeği anlatırız. Ama Üstad diyor ki eğer sen bir çiçeğe bakarak şiir yazarsan o çiçek öldüğünde ve sen bu çiçeği kaybettiğinde aslında bir suni bal mumudur bu diyerek geçiciliğinden bahsediyor. Ancak demin söylediğim gibi ruh pencerelerini Allah'a, yani mutlak bir güce doğru bağlarsa bu kez kelimelerin manasının büyüyeceğini ifade ediyor. Gerçek balın aslında o olduğunu, okunduğunda lezzet vereceğini ifade ediyor. Bugün Mevlana ve Yunus Emre Hazretlerinin şiirlerini okuduğumuzda hissettiğimiz tam olarak aslında budur. Devamında diyor ki ekonominin bir amaç değil bir araç olduğuna inanıyorum. İnanç, düşünce ve sanatın ekonominin değil, ekonominin inanç ve düşüncenin aracı ve sonucu olduğuna inanıyorum. Aslında benim burada dikkat çekmek istediğim husus şu. Bir araçtır diyor ekonomi için. Bugün bir parayı ele alalım. Diyelim ki yüz liramız var. Şöyle ne kadar müthiş yazdım. Biz yüz lira olan paramızı eğer bunu kazanmayı amaç edinmişsek hayatımızı kazanmak uğrunda harcarız. Kazandıktan sonra biz bunu hala amaç olarak değerlendirip bu yüzü iki yüze, iki yüzü dört yüze katlayarak devam edip hiçbir şey yapmıyorsak ve amaç sadece para kazanmak ise bu doğru değil diyor. Aynı zamanda araç olduğuna inanıyorum. Yani para kazandık diyelim ki, harcarken de bize hizmet etmeli diyor. Çünkü parayı kazanmak başkadır, neye harcamak başkadır. Kişinin kendine yaptığı yatırım olması gerektiğini söylüyor. Bugün incelediğimizde sanatı, kültürü, edebiyatı Ne görürüz? Kişilerin para sahibi, sermaye sahibi insanların, dergiden örnek vereyim. Dergilerde yazdığım için dışarıdan gözlemim bu tabi. Dergiler bir yerden fon alırlar. Bu aldıkları fon aslında parayı veren kimse onun duygu, düşünce, inanç sistemini destekler nitelikte içerik üretmesi gerektiğiyle hemen hemen paralel gider. Çünkü bu böyledir. Bugün gazeteler nereden fon alıyorsa ona göre haberler yaparlar. Dergiler öyle, kanallar öyle. Aslında bunun böyle olması yerine Sezai Karakoç diyor ki para bir araçtır. Hakikat neyse onun peşinden gitmek gerekir. Biz parayı verene göre muamele etmektense hakikatin ne olduğuyla alakalı konuşursak daha iyi bir sonuç elde etmiş oluruz diyor. Devam ettiğimizde entelektüellik açısından ele aldığımızda doğuyu, batıyı, uygarlıkları ve bütün bugüne kadar düşüşlerin, yükselişlerin sebep ve sonuç ilişkilerini araştırmalıyız, bilmeliyiz diyor. Bütün medeniyetleri, yani kuzey, güney, doğu, batı fark etmeksizin bilmek zorunda olduğumuzu ve bu temsil noktasında kendimizi tam anlamıyla yetiştirmemiz gerektir, gerektiğini ifade ediyor. Allah'ın insanoğluna en büyük nimeti olan İslam inanç ve medeniyetine mensup olan bir toplum nasıl olur da bugün acıklı duruma düşer? Hepimiz biliriz ki ilk önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ilk videolarda söylediğim gibi oku ayeti gelmişti. Ama yaratan Rabbinin adıyla oku. Büyüklenmek için değil, bilgiyi silah olarak kullanmak için değil. Bugün bir silahı ele alalım. Silah kaba bir güçtür. Ancak silahı adalet için kullanırsan başka mana çıkar. Zulüm için kullanırsan başka mana çıkar. İşte bu silahı yapan bilginin ne için tesis edileceği çok önemli. Üstad burada bundan bahsediyor. Ve kitaptan devam etmek istiyorum. Tanrı'dan korkarım, sürekli olarak korkarım. Ama aynı zamanda benim tek umut kaynağım da yalnız O'dur. Ondan korkar, ona sığınırım. Şimdi yukarıda ele aldığım gibi ortada bir yaratıcıdan bahsediyoruz. Şimdi yaratıcıdan korkan bir insan ile İnsandan korkan bir insanı ele alalım. İnsan olmadığı zaman da bu insan ne yapacak? Görmüyor diyerek içinde tuttuğu gizli saklı ne varsa bunları eyleme gerçekleştirecek. Eyleme dönüştürecek. Diyelim ki hırsızlık yapmak normalde kötülüktür diyen bir insan dükkanın sahibi olmadığında görmüyor diyerek bir tane ürünü alabilir. Ancak hırsızlık yapmak iyi değildir diyen, bu fikri benimseyen ve bir yaratıcıya inanan bir insan Allah'ın her yerde var olduğunu idrak ettiği için bunu yapmayacaktır. Aynı zamanda Allah'a güvenmek ve insana güvenmek noktasında şimdi güvenmek insana evet var, güvenmeliyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Muhammedül Emin'di, güvenilir insandı. Bu çağı incelediğimizde güvenmek çok daha zor bir hal aldı. Çünkü birçok mefhum doğabiliyor. O sebeple Allah'a güvenen insan ümit olarak yüksektedir. Çünkü her an her şeyin değişebileceğine inanır. Ancak insana güvenen bir insan umutsuzluğa düşebilir. Mesela Batı ne diyor? İnsan insanın kurdudur. Onlar insana güvenmiyorlar. Bizde insan insanın yurdu deniyor ama bizde de zaman içerisinde insan insanın kurdu düşüncesi daha geniş yer almaya başladı maalesef. O sebeple burada e, insana güvenip zorda kalmaktansa, hayıflanmaktansa Allah'a güvenip ümit var olmanın daha yüksek bir yerde olduğunu ifade ediyor Üstad. Gazabından, kızgınlığından, öç almasından yine kendisine sığınırım. Çünkü ancak beni o affedebilir, merhametiyle o kurtarabilir. Allah'ın rahmet ve affından hiçbir zaman ümidimi kesmem. Aklı durduran bir büyüklükte düşünürüm bu rahmeti. Yine de beni bu korkudan tam azat edemez diyerek devam ediyor Sezai Karakoç. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kitabımızın şu anda on sekizinci sayfasına geldim. Umarım tam anlamıyla hakkını verebilirim diyerek izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.